İstanbul'un merkezinde, Esenyurt ilçesi sınırları içerisinde, İstanbul'un ana ulaşım yolu E5'e 10 dakika, Avcılar Haramidere yoluna 2 dakikalık mesafede, 1148 metrekare alanı ve merkezi konumuyla ön plana çıkan proje alanı üzerinde, Mutlu Design tecrübesiyle. Konut dışı kentsel gelişim alanında planlanan Men İş Merkezi projesi hayata geçiyor. Ofis ve depo sisteminden oluşan kompleks iş merkezi projesi, modern, işlevli ve bölgenin ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikteki tasarımıyla Esenyurt'ta yükseliyor. İkinci bodrum kat planlamasında otopark, birinci bodrum katta ticari depo ve ofis, zemin kat planlamasında ticari depo ve depo işlevine bağlı ofis sistemi ve teraslar, birinci, ikinci ve üçüncü normal katlarında ofis ve kat bahçeleri, çatı katındaysa yönetici ofisi ve kullanım alanı ayrılmış ofis kullanıcılarına özel çatı bahçesiyle modern ve işlevliğin bir araya geldiği, ferah ve kullanılabilir iç mekan tasarımıyla bütünlük sağlayan Men İş Merkezi projesi çok yakında sizlerle.